Selamlar arkadaşlar. Bugün Roger oynayacağım. Şöyle buz pençemizi yapalım. Ee, karşı pikler bu şekilde. Yani Saber falan aldılar vesaire. Melisa'sıdır işte bilmiyorum. Bir değişik şeyler aldılar. Dedim madem değişik şeyler alıyorsunuz ben de değişik bir şey alayım. Roger aldım. Bakalım ne yapacağız, nasıl oynayacağız. Şöyle mavimizden başlayalım hocam. Tamam. İtem ne yapalım? Bozulma tırpanla bir başlayalım. Duruma göre şekillendiririz. Karşıda kim var? Dairot var. Hmm, karşı ormancı Dairot demek. Ve sorun yaratabilecek bir pik mi? Kesinlikle öyle. Lütfen o çocuğu benim ormanlara getirme. Getirme. Çık oradan. Çık oradan. Çık. Çıkar mısın? Çık oradan. Çık oradan. Ya arkadaş geldim bütün ne kadar mikrop insan varsa geldin benim ormanıma bela ettin ya. Şimdiye kadar aklı selim bir tane desteğe denk gelmedim la. Vallahi billahi ya. Vur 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 anam vur. Vur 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 vur. Vur babam vur. Vur işinle vur. Ölmeyeyim. Ölm ya oğlum sen ne yap? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? La öldün la öldün la. La öldün la. Aferin. Aferin. Harikasın. Mükemmelsin. Harika bir detaysın Van Van. Harika bir detaysın. Mükemmel bir detaysın ya. Pençe gelişmiş değil ki adamı yavaşlatayım bir şeyler yapayım. Hiçbir şeyim yok şu anda. Hiçbir şeyim yok. Dur sen dur. Ben bir ben ben maçı alacağım. Ben maçı kazanacağım. Ben maçı aldıracağım. Lucas yukarıda onunla bir şeyler deniyor. Aşağıda üç kişiler. Tamam, üç kişiler şey de yukarıda. Vexana yukarıda. Ama çıkacaktır Safer'ım. Saber aldı mı birini? Yok. Alamadı. Güzel.
Kaplumbağa gidecek. Kaplumbağaya giremem şu anki halimle. Vexana midi iter ardından geri döner. Gord ne yapıyor? Gord it, itelemeye devam ediyor. Zorlamaya devam ediyor. Gord zorlamamalı. Çık oradan yavrum. Van Van öldü. Dairot beleşten biraz şey isteyecektir. Onu bir kovalım. Git buradan Dairot. Orman keseceğim. Şu anda fightlara dahil olma gibi niyetim yok. Aşırı gerideyim. Beleş kill yani görüyorum ama almıyorum hocam. Sağ olun, teşekkür ederim. Şurayı bir alayım. Tam bozulma tırpanı bitti. Şu veledi alayım.
Tabancam sahip olduğum tek silah değil.
Tamam. Şuradan şöyle kitle kontrollerden hallice bir şeyler çıkalım. Yerim ona. O hasarı yapabileceğim hiçbir şey yok. Tamam, en azından ormanım duruyor. Dairot orada yürünce kesin çalmıştır dedim. Çalmamış. Güzel. Aşağıda Angela öldü. Şu an Angela'nın ölü olduğuna kanaat getirebilirim. Keşke ulti atıp kaçabilse ama ultisi yok. Sağlık olsun, yapabilecek bir şey yok. Bizden bir şey gelmez.
Mermimin tadına bak.
Şunu alayım hocam. Ardından Vexena'ya bir şeyler deneriz. Öldürüyor. Vexena değil, daha fazla kişiye de bir şeyler deneyebiliriz. Şunu aldım. Bir. Şu iki. Şu üç. Tamam. Kaplumbağa henüz almayacağım. Kaplumbağa daha var. Ee, bana şey lazım. Bana canavar avcısı değil de Atlantis kargısı lazım. Angela, Aa, Angela bize miydi? Dur. Ha, ama yine lazım ki. Yine lazım. Yine lazım maalesef. Pençem olsa çalardım da maalesef pençem yok. Çok kötü kaldım ya.
Sen öldün. Çocuk ölmüyor la. Bu, bu, bu ne çıkmış bu? Tamam, Van Van'ın gelmesine var daha. Ben burayı hızlıca iter şeyi açarım. Kuleyi açarım. O Dairot da midi alıyor. Van Van umarım midi tutar. Tutamadılar. Kötü oldu bu. Benim maviye çökmüş çocuk. Aldı mı? Alam, al, alam, aldı mı? Almış.
Avın kokusunu alıyorum.
Şimdi kuleyi açtık. Bu çocuk benim ormanları salmayacak. Evet. Lan, lan bizde şey varmış. Yüz varmış. O da iyi. Bu da güzel info. Sen bir öl bakayım.
Mermimin tadına bak.
Ben ona, ben o hasarı almayayım ki aldım da büyük bir kısmını aldım ama ne yapacak bir şey yok zaten. Burada şunu biraz tartaklayalım. Tamam. Atlantis bitti. Atlantis bitmesi iyi oldu. Şurayı bir alayım ben. Altın yengeci duruyor mu? Durmuyor. Saber nasıl tekledi? Saber nasıl tekledi? üç altı altı usta suikastçı alev atıcı girmiş ama tekleyememesi lazım ya. Lan ben şimdiye kadar yani default temli bir Roger'ı sisteme çıkmadan tekleyemedim var ya. Neyse, kurt formundayken mi fiziksel savunma alıyor? Hibrit savunma yani. Hatırlamıyorum orayı tam olarak ya. Neyse sen bana ver şunu.
Senin de sonun gelecek.
Biraz can yenilememiz olsun. Sen öldün ya. Çıkmış. Çıkalası olmuş hatta. Nasıl böyle bir yere düştüm onu da anlamadım ben. Neyse, Melisa gözümde fazla büyüttüm aslında. Ya bilmiyorum, ultisi multisi vardır, beni bir şekilde sıkıştırır, keser falan diye düşündüm. Yok. Lukas'a yakalandık, orası kötü oldu.
Toplan!
Ne dönüyor yukarıda? Yukarıda hiçbir şey dönmüyor. Melisa koridor tutuyor. Ne yapsın hocam? Gitmesin mi çocuk? beş iki bir. Ee, tank kasan bir Lukas'ımız var. Bakalım ne yapabileceğiz. Ve Layla koridor tutmuyor. Neden tutmuyorsun kanki? Bana bir anlatsana. Bana bana bir derdini anlat. Bana bana bir derdini anlat. Gel buraya çocuk adam. Sen öldün.
Oğlum ölmedim. Ölmedim ama Saber. Ben de diyordum bir şey eksik. Saber eksikmiş. Ne yapıyorlar yukarıda? Kimi kestiler acaba onu merak ediyorum ben. Melisa'nın cesedi mi? Melisa'yı mı kesmişler? Umarım Melisa'dır. Değer gibi. Tamam, bu da bitti. Şimdi sen bana şey ver. Ben bana canavar avcısı ver. Ya da Saber tek atıyor la. Şundan ver bir tane. Lord'dalar mı? Lord'da değiller. Red var mı? Zaten Layla yam yam gibi Red'e koşuyor. Red'in bir ağlıyor şu an. Ben bir şunu alayım. Oradan şuraya bir hop hoplayalım. Ne yapıyorlar? Red, e, Lord'da değiller. Tamam. Çünkü ormancılar öyle malum. Ormancıları da ayırttım aynen.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
İkiniz de öldünüz la şu anda. Kıyamam lan, flash'ını da attı. Orada alırız her türlü ya. Canım sana ver çocuğu adam.
Mermimin tadına bak.
Öldü. Güzel.
Tabancam sahip olduğum tek silah
Güzel oldu. Direkt Lord alacağız. Aynen direkt olarak Lord alacağız ama önce bir can doldurma seremonisi yapalım. Tamam. Güzel. Siz e, orayı açın. Ben de şeye vurayım. Şunu bir alayım. Saldırı hızı ver. Bir uzak dur bakayım. Şu Lord'a vur. Diğer Lord'a vur. Diğer Lord'a vur. Tamam aldık. Öldün çocuk adam. Güzel. Siz alın alabildiğinizi. Ben şuradan şey alayım. Ee, koridor pushlayayım. Ne itemler var? Bu ne bu? Bu, bu, bu ne ayak? Bu ne için? Savunma ver la bana.
Burada hasara baksana. Bir de bu çocuk tank kasmış hali ha. Bir de bu tank kasmış hali. Vallahi bir de bu tank kasmış hali. La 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 öldük. Hem şöyle base atayım. Tamam. Lord bizde ama Lord'u kısmen sattık. Ya mecburi diyelim o satışa, mecburi diyelim. Mecburi bir satış ama iyi kule açtık. Güzel oldu. Minyonların verimini hissettim. Biri, bir, biri ölecekti zaten orada. Hani o Allah'ın emri zaten, tövbe estağfirullah. Ben şuradan zırh delme de yapabilir miyim? Ver bana zırh delmeyi. Oğlum fayans söndü be Saber. He? Fayans söndü be Saber. Ne oldu? Tamam bir de şey değil mi? Dolaşım bu aynen. O çocuk her türlü öldü ya. Aynen. Bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım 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 bakalım. Almayı düşünmüyorsun değil mi? Yani düşündün ama neyse düşünmedin sayalım bu seferlikte. Hadi. Hadi öyle olsun. Sende bir red vardı sanki. Kral be. Bak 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 bak. Hate hate be. Arça'daki fight adamın umurunda, adam minyon kesiyor minyon. Adam minyon, şu an minyonla uğraşıyor adam ya. Adamın minyonu daha değerli ya fight'tan. Ne zaman aklı senin bir Layla gelecek acaba, onu o kadar merak ediyorum ki. Hani ne zaman denk gelecekler? Ulan aşağıda fight var bak şu. Ya şu bak. Şuradaki minyona bir temel bir ilk yetenek tuttursa tamam mı? Hızlanır. Şuradan aşağı gelir o Angela'yı kurtarırdı ya.
Asla yalnız değilim.
Sana red med yok kardeşim. Sa- sana, sana red yok blue yok. Al. Vur vur vur. Aferin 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 al. Pençe yok. Girme oradan. Umurumdaymış gibi bir de.
Ben bir öl bakayım. Kim hayatta? Ne vuruyor la bu ço- Oha ya oğlum bu ne la? Kitle kontrol falan da yok adamda. İki kere mi bu çarpıyor onun kitle kontrolü? İki yük sersemletir, saldırı gerçekleştirir, kontrol başlığı kazanır, iki kere sersemletir diyor. Allah senin gibi onun belasını versin. Ya bu nasıl maç hocam ya? Bu nasıl maç ya?
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bu kadar yüksek tank kasmış, bu kadar mükemmel yüksek hasar çıkarıyor. La bu ne la? Ulan benim Lucas'ım ben saldırı gücü çıktığımda bu kadar vurmuyor. Bir de antik zırhlı halim bu ha.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Yine hediye ettik Lord'u. Ben o beyin yoksunu vallahi re re salmak istemiyorum. Gerçekten bu beyin yoksunu vallahi res almak istemiyorum. Ya. Vur. Aferin vur.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kule yıktı. Düşman ikide iki attı.
Ha vurduğu hasara bak. Beyinsizin vurduğu hasara bak ya. Şu beyinsizin vurduğu hasara bak ya. Üç kişi gezmeseler bir şey yapacağım da. Saber'ı gördüm. Burası tehlikeli bir, bir, bir hal alır. Orayı sağa salalım en iyisi. Lucas'ı gördüm ya. Ama Saber'la gelirse işler çirkinleşecek tabii ki. Saber olsa işler çirkinleşir. Saber'ı da gördük. Sen bir öl. Öl, sen aşırı hasar çıkarıyorsun. Sen beyinsiz hasarı çıkarıyorsun. Maç biter. Maç biter vallahi billahi maç biter. Ben niye kurda dönüştüm lan? Dur. Lord alırız en kötü. En kötü Lord alırız. Neyse doğdu oyun bitmez.
Bir alalım.
Tuhaf bir gücün bedenimi sardığını hissediyorum.
Görüş vermeyeceğim. Bakalım bu çocuğa çekmek isterler mi? Ee, son aracda antiyi satıp şey, şey alacağım direkt. Anam çocuk öldü ya lan. Saber sorun işte. Saber oğlum. Saber diyorum ya. Melisa sorun.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ben kim ben kime vurduğumu bile bilmiyorum ki şu anda hala. Lord'a mı vuruyordum ben sabahtandır?
İkide iki. Düşman katledildi.
Niye en azından beyinsizliği bir işe yarıyor. Hani şu tek tuşa oturması bir işe yarıyor Layla'nın. Nereye la? La minyona vur la. La minyona vur la. Oğlum bu, bu tipler nasıl mistiğe çıkıyor? Gerçekten bu tipler nasıl mistiğe çıkıyor la? Oğlum minyon gidiyor. Lan minyon <laughs> gidiyor. Lan minyon gidiyor. <laughs> Layla'cığım eğer iz, izlemeyeceğini biliyorum. Hani izleyemeyeceğini biliyorum. Denk gelmeyeceğini biliyorum. Ama eğer olur da bu videoya denk gelirsen kankam, Allah senin bin belanı versin. Tamam mı? Gerçekten Allah senin bin belanı versin. Hani klasik gir. Gerçekten klasik gir. Bu adam maç kazandı. Vallahi bu adam maç kazandı. yüz yirmi iki vurmuşuz. Angela'nın kısmi olarak ellerine sağlık. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.